Yoksulluğa teslim olmayacağız! Geçtiğimiz yıldan bu yana işçi ve emekçi kadınlar iktidarın orta vadeli programı ve 12. Kalkınma Planı'nda yer alan güvencesizlik ve esnek çalışmanın hızla yaygınlaşmasıyla yüz yüze kaldı. Güvencesiz çalışma koşullarını yaratan politikalar güvencesiz bir yaşamı yaratıyor, kadınları şiddete ve baskıya daha çok mahkum ediyor, gerici adamlarıyla hayatının her anını yeniden sermayenin bekası için örgütlüyor. Ancak sermaye iktidarının grev yasaklarına, baskı ve zor gücüne karşı bugün tekstil işçileri, süner tütün işçileri, temel conta işçileri aynı işe verilen düşük ücretlere, hakların gasp edilmesine, kölece çalışmaya ve insanlık dışı yaşam koşullarına karşı ördükleri mücadeleyi sürdürmeye devam ediyor. Yoksulluğa teslim olmayacağız!
Yoksulluğa teslim olmayacağız! Güvencesizlik artıyor. Sendikalar susturuluyor, işçilerin hak arama yolları kapatılıyor. Kadın işçiler düşük ücret, taciz ve işten çıkarmalarla ezilirken LGBTİ artılar kimlikleri nedeniyle çalışma yaşamından dışlanıyor. Ancak Türkiye'nin dört bir yanında işçiler emeğe sahip çıkmak için direniyor. Tek adam iktidarı grevleri yasaklıyor. Sendikacıları tutukluyor, meydanları işçilere kapatıyor. Ama biliyoruz ki direnenler kazanır. Polonez'den Temel Conta'ya direnen kadın işçilerin mücadelesi yolumuzu aydınlatıyor. Kadın emeği ucuz iş gücü değildir. LGBT artılar yok sayılamaz. Birlikte mücadeleyi büyütecek, birleşe birleşe kazanacağız.
Birleşe birleşe kazanacağız.
Birleşe birleşe kazanacağız. Birleşe birleşe kazanacağız. Kayyumlara ve tutuklamalara karşı Direnişteyiz. Kadınların sözünü ve iradesini hedef alan kayyum atamaları ve siyasi tutuklamalar halkın iradesinin gaspıdır. Kürt kadınlarının öncülüğünde büyüyen mücadeleyi susturmak isteyenlere karşı yan yanayız. Kadın siyasetçileri, öğrencileri, gazetecileri cezaevine atarak bu mücadeleyi bitiremezsiniz. Kadınların mücadelesi zindanları aşar. Sesimiz dört bir yanda yankılanır.